Son 2-3 haftadır bir karar aldım ve kahvaltıya dikkat ediyorum. Yani sabahları evden bir şey yemeden çıkmamaya çalışıyorum. Tabii hal böyle olunca kendi damak tadıma uygun, sağlıklı, enerjimi yerine getiren kahvaltı tarifleri öğrendim ve bu videoda sizlerle onları paylaşacağım. Mesela şu elimde gördüğünüz yoğurt, meyveli kocaman bir yoğurt. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Bu arada videoya geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Asla bir yanlış anlaşılma olmasın. Tarifler diyet tarifler değildir. Sadece içerisindeki malzemeler daha bize faydalı olacak malzemelerden seçtiğim şeyler, işte meyveler, süt ürünleri vesaire. Umarım videoyu seversiniz. Umarım bu pratik tarifleri uygularsınız. Ama hepsi çok lezzetli. Hepsi çok lezzetli. Bunu söylemek istiyorum. Şimdilik hepinize bay bay.
And I don't know what you're saying, but you're talking so loud.
Granola, fıstık ezmesi ve yulaftan oluşan bu tarifte bol yulaf ve biraz granolayı sütle karıştırıp içine yarım muz koyuyorum. Son dokunuşu yarım kaşık fıstık ezmesi ve yaban mersini ile yapıyorum. En favori kahvaltım olan bu yoğurt muhteşem. Bir kavanozun ilk katına biraz yoğurt koyup çilek koyuyorum. Siz isterseniz başka meyve de koyabilirsiniz tabii. Biraz chia ekledikten sonra ikinci kat yoğurda geçiyorum. Sonra yine çilekle lezzetlendiriyorum. Son olarak birazcık granola ve yine sevdiğim bir meyve ile süslüyorum. Şimdi de yulaflı, aşırı tok tutan smoothie yapacağım. Badem sütü, tarçın, 2 kaşık yulaf ve muzu blender'a koy ve işte hazır. Harika ve doyurucu bir lezzet.
I don't know what you're saying, but you're talking so loud.
Böyle bugünkü videoda sizlerle son zamanlarda pratikçe uyguladığım sağlıklı bazı kahvaltı tariflerini paylaştım. Umarım bu içerik sizin için faydalı olmuştur. Sizin de böyle önerileriniz varsa aşağıya mutlaka yorum olarak bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Şimdilik bay bay.